Bilgisizlikle beraber yonca kullanımına başladım buzağda. Bir buzağım şişti. Kaldıramayacak bir dereceye geldik. Veteriner muhatabı bulamadık. Allah razı olsun o esnada Hızlı Yem'in reklamıyla karşılaştık. Hızlı Yem'e mesaj attık. Ani anlamda dönüş aldık. Ve Selçuk Bey bizimle birebir muayene süreci dahil devamındaki yem sürecine kadar her şeyi kalem kalem ilgilendi ve şu an buzağım sağlıklı bir şekilde içeride. İşletmemizin kameralarına kadar Hızlı Yem'e teslim ettik. Hızlı Yem o şekilde bizimle ilgileniyor. Yani herkese tavsiye edebilirim gönül rahatlığıyla.
Yemimiz kaliteli. Kaliteli üretmeye çalışıyoruz. Yem tabii ki bir kaide ama hizmette önemli. Hayvan başı günlük 1 kilogram hızlı buzağı yemi, 1,5 kilogram arpa fleke, 1 kilogram mısır fleke veriyoruz.
Evet. Evet. Yani ben Hızlı Yem'den bu şekilde memnun kaldım. Ve halen de Hızlı Yem kullanmaktayız. Ve buzağlarımız yani before after olarak bir evreden bambaşka bir evreye geldi. Yani Hızlı Yem'e bu konuda çok teşekkür ederim.
Herkese merhaba. Bugün Kütahya'nın Tavşanlı ilçesinin Tepecik beldesinde Hikmet Uygun'un işletmesine misafir olduk. Burada buzağlarımızı 3 aydır besliyoruz. Bu süreçte olan gelişimleri sizlere Hikmet Bey ile beraber bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Şimdi Hikmet'e dönelim biz.
Evet.
Hikmet, öncelikle nasılsın?
İyiyim abi, çok şükür. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Bizi işletmene kabul ettin.
Ben de sizlere çok teşekkür ederim.
3 aydır çalışıyoruz.
Evet.
Gerçi süreci ben takip etmiyorum, Selçuk Bey takip ediyor ama az çok biz de şurada birkaç muhabbet ettik.
Evet. Evet.
Nedir durum? Ya da biz başlamadan önce nasıldı? Biz nerelere getirdik bu işletmeyi?
Biz buzağı işine başladığımızda henüz tecrübemiz yoktu. Yaklaşık dediğiniz gibi 3 aylık bir süreçten geçtik. Yani pelet yem kullanarak başlamıştık bu serüvene. Pelet yemdeki verimi alamadık. Selçuk Bey'le tanıştım. Selçuk Bey'den Allah razı olsun. Bana bu konuda çok yardımcı oldu. Yani gün gün, yani rasyonlarını olsun, yani hayvanların dışkılarının fotoğraflarını olsun, kalem kalem benimle ilgilendi. Yani ben Hızlı Yem'den bu şekilde memnun kaldım. Ve halen de Hızlı Yem kullanmaktayız. Ve buzağlarımız yani before after olarak bir evreden bambaşka bir evreye geldi. Yani Hızlı Yem'e bu konuda çok teşekkür ederim.
Zaten onu kameraman arkadaş da senden alacağım. O ilk geldikleri haldeki şeylerini <laughs> senden alacağım.
Teslim ederim.
Burada az önce annenle de bahsettiniz. Hani ilk başlarken bize nasıl ulaştınız? Ya da Selçuk'la ne görüştünüz? Ya da seni ikna eden ne oldu o arada?
Evet. Yani ben Hızlı Yem'e başladığım zaman Selçuk Bey'in önce ilgi ve alakasıyla Mülakeş oldum. Yani çünkü bütün pelet yemlerde mesela herkes giriyor bir arı işletmenin içinde bir fotoğraf video atıyor ama ben hızlı yemde buna bakmadım. İlgi alakayla başladı. Yani biz ton alışverişine başladığımızda ondan sonra keşfetmeye başladım ben. Yani sizlerin arı çiftliğine girdiğinizi, bir yerlere gidip seyahat edip hani birilerinin çiftliğine girdiğiniz geldiğinizi öyle gördüm.
Belki 3. siparişte <laughs> falan gördün herhalde.
Yani üçüncü siparişte, yani en son siparişimde gördüm.
Hani
Yani onda da kendim yorum yapmak istedim. Artık hani her şeyin bir karşılığı var. Yani bu yeminde satsın. İnsanlar, sadece ben değil. İnsanlar da faydalansın, görsün. Yani bizim memleketimiz olsun, 81 olsun. Bizim de faydamız olursa ne mutlu. Yani biz görsün millet diye yorum yaptık. Yani yorumlarla beraber bu zamana kadar biz Allah'a şükür geldik. Yani Selçuk Bey yani bir uçta Artvin gibi bir yerden yani bir telefon kaldırdığımızda yani Allah razı olsun hiç meşgul atmaya bile tenezzül etmeyip yani yeri geliyor sabahın 7'sinde 6'sında zaten 5-5.30 gibi kalkıyoruz. Sabahın 7'sinde 6'sında geliyor bizimle ilgileniyor. Görüntülü bile görüşüyoruz yani.
<laughs> evet.
Hani şunu söyleyeyim, işletmemizin kameralarına kadar Hızlı Yem'e teslim ettik. Hızlı Yem o şekilde bizimle ilgileniyor. Yani bu derece ilgi alaka var. O yüzden hani herkese tavsiye edebilirim gönül rahatlığıyla. İsteyen yani deneyebilir.
Yani burada zaten tamam yem var. Yemimiz kaliteli. Kaliteli üretmeye çalışıyoruz. Ama burada önemli olan da hizmet.
Evet.
Hizmet konusunda zaten sağ olun. Sen de aynı şekilde düşünüyorsun. Diğer bizim uzun zamandır çalıştırdığımız işte müşterilerimiz de bu şekilde sağ olsunlar hep dile getiriyorlar.
Sizden Allah razı olsun.
Önemli olan burada yem tabii ki bir kaide ama hizmet de önemli. Şimdi biz bu buzağlarımıza kaç adet buzağımız var?
15 adet buzağımız mevcut işletmemizde.
Yani burada 6 adet var büyükler.
6 adet. Evet.
Bu büyükler küçüklere yediremediği için içeride bağlı durumdalar.
Evet. Onlar kapalı tokada bağlı. Burası açık beside halen daha.
Hı-hı.
Yani şu an halen daha henüz kış ayı gelmediği için henüz daha hayvanlarımızı kapalı tokaya almadık. Burada memnuniyetli bir şekilde yiyorlar.
Ama bunlar da geçecek o tarafa.
Onlar da içeriye tabii zamanla geçecekler.
Aynen. Aynen. Şimdi buradaki hayvanlarımıza hayvan başı günlük 1 kilogram hızlı buzağı yemi, 1,5 kilogram arpa fleke, 1 kilogram mısır fleke veriyoruz.
Evet. Evet.
Doğru değil mi?
Adet başına bu şekilde.
Aynen. İçerideki küçük olan hayvanlarımıza yine 1 kilogram
Hızlı yem veriyorum.
hızlı yem, 1 kilogram arpa ezmesi, yarım kilogram da mısır fleke.
Arpa veriyorum. Evet.
Şimdi bir şeyi de az önce bahsetmeyi unuttum. Orada bahsetmedin sen de. İlk aradığında dedin ya, hayvanımda sıkıntı vardı.
Evet.
O süreçten de bahsedebilir misin? O asıl zaten o hızlı yemin değil de yani oradaki verilen hizmet de orada gözüküyor.
Tabii. Evet. Bizim asıl dönüm noktamız yani biz tecrübesizlikle bu işe başladık. Dediğimiz gibi az önce 3 aylık bir süreçten geçtik. <clears throat> İyi veya kötü. Pelet yem kullanıyordum. Pelet yemin yanı sıra bilgisizlikle beraber yonca kullanımına başladım buzağda.
Bu yoncayı da bu yılın biçim yoncası olduğu için, yeni yonca olduğu için bir buzağım şişti. Karnında şişkinlikler oldu ve buzağım yattı. Kaldıramayacak bir dereceye geldik. Veteriner muhatabı bulamadık. Yani şurası olmasına rağmen bizimle hiçbir veteriner hemen hemen ilgilenmeyi istemediler. Çünkü herkesin artık bir arı işletmesi var. Büyük işletmelerden yana olmayı tercih ettiler. Bizimle ilgilenemediler. Allah razı olsun o esnada Hızlı Yem'in reklamıyla karşılaştık. Hızlı Yem'e mesaj attık. Ani anlamda dönüş aldık. Ve Selçuk Bey bizimle birebir aşağıya indirip bizim buzağının muayene süreci dahil devamındaki yem sürecine kadar her şeyi kalem kalem ilgilendi ve şu an buzağım sağlıklı bir şekilde içeride, kendisine gösterebilirim. Zaten dediğimiz gibi before fotoğraflarından buzağların şimdi after fotoğrafları kendilerini belli edeceklerdir yani.
<laughs> Evet, onları zaten göstereceğiz onları.
Evet.
Çoğu kişi de zaten burada görenler bunlar nasıl yaşayacak? Zaten sen kendin de o şeye düşmüşsün.
Evet.
Hani biz ne yapacağız? Bunlar nasıl düzelecek? Tabii bunlar genelde zaten bunlar çok fazla belli etmiyor da içerisi de jersey kırması hayvanlar.
Evet.
Orada bir acemilikten kaynaklı bir şey olmuş, alınmış artık. Çoğu işletmede zaten bunu aldığı zaman 15 hayvanın 15'ini yaşatması çok zor. Gayet de şu an iyi durumları.
Allah'a şükür.
Güzel. Bir sıkıntımız yok.
Hiçbir problemimiz yok. Biz çok memnunuz. Yani memnun olmak için, hani konuşmak için değil, yani icraatlarla beraber bunlar belli. Yani zaten before after fotoğrafları bunu insanlara kanıtlayacaktır.
Evet. Aynen. Bir şey daha dediydin orada. Hani bir çalıştığım bir burada bayi var.
Evet.
İstedikleri zaman getiriyorlar, götürüyorlar. Hatta uzun vadeli de veriyorlar bize.
Evet.
Ama ben yine de geliyorum, hızlı yemden alıyorum diye bir şey konuşmuştun.
Evet.
Hani oradan da biraz bahsedersen.
Evet. Yani bizim zaten genelde yani bu ortamlarda vade usulü çalışılıyor. <clears throat> Yani mesela arpanı, mısırını, yani gerek ezme olsun gerek filake olsun ya da pelet yemin olsun alıp senelik vadeli ödüyoruz biz. Bütün işletmelerde hemen hemen bu şekildedir. Hızlı Yem bize aylık bir süreçte, yani normalde bir işletmesi olan, yeni başlamış bir olan adamı biraz darlayacak seviyede ama hakkını veriyor mu? Hakkını veriyor. Yani yıllıktan aylık bir sürece geçtiğimizin yani bu da kanıtıdır yani.
Aylık derken aylık vade anlarlar. Aylık kart çekimi.
Hayır. Aylık kart çekimi.
Aylık kart çekimi yaptığın için hani aylık sana ödeniyor, sonra bize demesinler siz bizden kartla peşin alıyorsunuz.
<laughs> Evet. Yanlış anlaşılmasın. Evet. Hayır hayır asla. Kartla.
Aynen.
Yanlış olmasın.
Tabii o ilk başlarda varmış bu ishal problemi vesaire, Selçuk'la da işte görüşmüşsünüz.
Evet.
Ondan sonraki süreçte ishal, işte ayak problemi, şişme vesaire bu tür sıkıntılarla karşılaştın mı hayvanlarında?
Yani şunu şöyle söyleyeyim. Biz tecrübesizlikle beraber Probiyotik kullanmaya başladık. Yani bir markanın probiyotiğini kullanmaya başladım. Bu hızlı yem öncesiydi. Yani aslında bir katkı. Benim yararıma olabilecek bir şey. Selçuk Bey'in bana söylemesi ve garantin benim bana bırak demesiyle ben probiyotiği bıraktım. Bırakmamla benim hayvanım daha çok değişti. Ne ishal oldu, ne ayak problemi oldu, ne bir şişkinlik. Yani ya da ne bileyim yemden kaynaklı hiçbir problem olmadı. Yani ben o noktada hiçbir sorun yaşamadım. Ve probiyotiğimi kenara kaldırdım. Halen daha sıfır gibi duruyor. Onu da gösterebilirim yani hiç problem değil.
Anladım, anladım. Teşekkür ederiz buraya kadar verdiğin bilgiler için, bizi misafir ettiğin için.
Ben size çok teşekkür ederim.
Son olarak son bir sorum var sana.
Evet.
Hızlı yemi, hızlı buzağı yemini kullanmak isteyen üreticilerimize demek istedikleri nelerdir?
Zaten bence videolarınızda gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Padok olarak alıp denesinler. Emin olun yakanızı bırakmazlar. <laughs> Ben zaten şiddetle tavsiye ediyorum. Hem eşime, dostuma hem de bütün 81'li hızlı yemi tavsiye ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Videomuzun sonuna da geldik. Sizler de Hızlı Yem'le tanışmak istiyorsanız eğer bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ve iletişim numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.